dört yıl önce sadece kısa bir tanıtımını gördüğümüz Wolverine, Marvel evreninin en ikonik karakterlerinden biri olmasına rağmen uzun bir süredir ses seda yoktu. Ama bu sessizlik yirmi beş Eylül'de yapılan State of Play etkinliğinde sona erdi. Insomniac Games'in geliştirdiği oyun yayınlandığı yeni fragmanla hem oynanış detaylarını gözler önüne serdi hem de beklenen çıkış tarihini netleştirdi. Oyunun hikayesi ve fragman detaylarına girmeden önce hatırlarsanız abi, Insomniac Games'in yaklaşık bir buçuk yıl önce yaşadığı o talihsiz siber saldırı olayı vardı ve bütün oyun dünyası birden şoke olmuştu. Bu yeni fragman sızıntılarda gördüğümüz vahşi ve acımasız tonu resmen doğruluyor ve beklentilerimizi daha da yükseltiyor. Abi fragman State of Play etkinliğinin en çarpıcı anlarından biriydi. Orası net. Sahneler Wolverine'in vahşi ve kontrolsüz tarafını tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Insomniac bu oyunda şiddet tasvirini sonuna kadar kullanacak. Orası kesin. Ve benim gibi doksanların X-Men çizgi filmine hayran olanlar için bu durum büyük bir nostalji ve heyecan kaynağı. Çizgi filmdeki Logan'ın karizması ve vahşiliği modern bir oyunun görselliğiyle birleştiğinde ortaya çıkacak olan şey gerçekten eşsiz bir deneyim olacak. Sadece benim gibi özel bir hayran kitlesi değil, herkes bu vahşeti sonuna kadar yaşamak isteyecektir. Öte yandan abi fragman sadece aksiyon sahnelerinden ibaret değildi. Logan'ın çatılardan atladığı, hızla giden bir motor üzerinden hareketli bir trene sıçradığı sinematik anlar oyunun doğrusal bir ilerleyişe sahip olacağını bizlere gösteriyor. Abi fragman Marvel evreninden tanıdık düşmanların da varlığını doğruladı. Mystique ve Omega Red gibi iki önemli düşman ilk kez gösterildi bu fragmanda. Özellikle Omega Red'in pençe darbelerine karşılık verdiği o kısa anlar oyundaki düşman çeşitliliğinin ne kadar zengin olacağının bir işareti. Keza X-Men evreninin vazgeçilmezi olan dev Sentinel robotları da Wolverine'in karşısına çıkacak gibi gözüküyor. Wolverine'i canlandıracak isim de artık kesinleşti abi. Kendisi Liam McIntyre. Gears of War ve Star Wars Jedi Fallen Order gibi yapımlardan tanıdığımız McIntyre, Logan'ın o sert ve karizmatik mizacını ekrana taşıyacak. Bu seçim Insomniac'ın karakterin özüne sadık kalma konusundaki kararlılığını gösteriyor. Ama bir Hugh Jackman reis olsa o da fena olmazdı şimdi. Bu oyun işte Insomniac'ın Spider-Man ile kurduğu başarılı evreni genişletme stratejisinin bir parçası gibi duruyor şu an. Söylentiler bu oyunun da Spider-Man'le aynı evrende geçtiğini gösteriyor. Dolayısıyla abi bu durum benim için inanılmaz derecede heyecan verici. Neden mi? Çünkü bu oyunda olmasa bile serinin ikinci oyununda Cyclops, Jean Grey, Storm, Beast, Charles Xavier, Magneto, Nightcrawler, Gambit ve Jubilee gibi ikonik karakterleri görebileceğimizi ben düşünüyorum. Çünkü abi filmlerden hatırlayacak olursanız bu karakterler Logan'ı Logan yapan, onun karakter gelişiminde önemli rol oynayan karakterler, kısacası Logan'ı tamamlayan karakterler kendileri. Bu karakterlerin Insomniac'ın dünyasına nasıl entegre edileceğini hayal etmek bile beni heyecanlandırmaya yetiyor. Yani her bir detayı, her bir karakterin hikayeye nasıl dahil olacağını büyük bir merakla bekliyorum. Bu karakterlerin her biri benim için çok ama çok önemli ve Insomniac'ın onların potansiyelini en iyi şekilde kullanacağını benim güvenim tam. Marvel Wolverine iki bin yirmi altı sonbaharında PlayStation beş için çıkış yapacak. Fragman yıllardır süren beklentiyi daha da arttırdı ve önümüzdeki aylarda yeni detayların paylaşılması bekleniyor. Bu oyun abi sadece bir çizgi roman uyarlaması değil, aynı zamanda PlayStation'ın markasının daha da güçlendirecek bir yapım olacak gibi gözüküyor. Zaten iyi olacağı belliydi abi bu oyunun. Sızdırılan gameplay'ler ortalığı yıkmaya geliyorum diye bas bas bağırıyordu. O yüzden benim bu oyun için hiçbir şüphem yok abi. İçim çok rahat şu anda. Zaten Insomniac'ın kalitesi ortada. Oynanışın akıcı ve tekrarlanmayacağını umuyorum. Bir de Spider-Man bir gibi epik bir hikaye yazmışlarsa tadından yenmez. Peki sizin Wolverine fragmanı hakkında görüşleriniz neler? Fragmanı beğendiniz mi? Oyundan beklentileriniz nedir? Bunları yorumlarda yazmayı unutmayın.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, içeriklerimizden haberdar olmak için bildirim çanını açmayı ve yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Emin olun en büyük desteği vermiş olursunuz. Yeni bir videoda daha görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.